Hayvanları Koruma Kanunu'nun yürürlüğe girmesiyle birlikte pet shoplarda on dört Temmuz'dan itibaren kedi ve köpeklerin satışları yasaklanıyor.
Geçtiğimiz dönem hayvanseverlerin uzun süredir beklediği beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvanları Koruma Kanunu yürürlüğe girdi. Bununla birlikte pet shopların hayvan satışlarına kısıtlama getirildi.
Bir bakıma iyi, bir bakıma kötü oldu bu. E, hayvanların sergilenmemesi evet çok doğru. Yani konu mankeni gibi orada duruyorlar. Bu çok sağlıksız ama arka planda biraz daha sağlık kontrollerinin sıklaşması gerekiyor. Onun dışında ben doğru buluyorum. İnsanların da biraz daha dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum.
Yıldırım, satış yasağıyla birlikte hayvanların psikolojik olarak etkilenebileceğini söyledi.
Yani arka planda gördükleri ilgiye bağlı tamamen. Çünkü cam mekanından da olsa onlar bir noktada ilgi görüyorlardı. O da onlara mutluluk veriyordu. Bu birazcık onları kötü etkileyebilir. Kendi işlerine kalacaklar. Ne kadar insan görecekler, ne kadar görmeyecekler. O onları kötü etkileyebilir.
Pet shop sahibi Aynur Sezer, vatandaşların ücret ödemek yerine sokak hayvanlarını sahiplenmesi gerektiğini söyledi.
Onlar da bir canlı. Nasıl biz e, insansak onlar da hayvan, bir birey yani. Onları da e, satışı bence olmaması gerekir. Gerçekten sevenler yani böyle para verip almasın, sokak hayvanlarını sahiplensin. Niye oradan buradan alıyorlar ki yani, bir dünyada para veriyorlar. O verdikleri parayı mamalarına versinler. Çok daha iyi olur.
Veteriner hekim Candaş Cangül, kedi ve köpeklerin satışlarının artık katalog üzerinden yapılmasının geç kalınmış bir karar olduğunu vurguladı.
Zaten geç kalınmış bir karar olduğunu düşünüyoruz biz. Türkiye'de çünkü sahipli ve sahipsiz hayvan durumu tamamen kontrolsüz bir durumda ilerliyor. Nereye gittiği hiç belli değil. Ee, insanlar belirli e, öncelik gösterip ilk önce hayvanları alabiliyorlar ama ondan sonra geri kalan dönemde bunlara bakamayıp dışarıda bıraktıkları oluyor. Ve barınaklarda bunların kısırlaştırmalarına ve vesairelerine yardımcı olamıyorlar. Aynı zamanda üretim yapan birçok kişi bunu amatör olarak yapıyor. Hiçbir lisansları ve bilgileri yok. Kulaktan duyma bilgilerle sadece bunu devam ettirmeye çalışıyorlar. Ve bu işin sonunda da olan yine hayvanları oluyor. Zaten birçok pet shoplarda satılan birçok hayvanın genetik kusurları da oluyor. Ee, biliyorsunuz o Scottish Fold kedilerde. Onların zaten üretimi Avrupa'da da yasaklanmaya çalışılıyor. Bir şekilde bunun artık devam etmemesi gerekiyor. Bize